Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. <laughs> Bu şekilde okulun önünde toplandık. Merhaba deyin. <laughs> Gaziantep Üniversitesi'nin önünde toplandık arkadaşlarla. Şimdi CBR 600RR'ı deneyeceğiz. Bu 2008 model mi? Tamam. 2008 model. Leyla diyeni geçene. Evet. Aha. Evet, ses 10 numara hakikaten. Çok farklı bir hissiyat olacak bana. Ve çıkalım, konuşmaya başlayacağız arkadaşlar. Çok farklı bir şey ya. Üf be. Konuşmaya bile başlayamadım yani. Öyle bir motor ki. Siz düşünün gerisini. <laughs> Tabi dikkatler de üstünde hep. Arkadaşlar CBR 600RR 2008 model. Leyla Edition diyelim buna. <laughs> Öyle geçiyor. Çok farklı bir şey ya. Ben açıkçası bu motoru daha yeni öğreniyorum. Geçenlerde bir muhabbetine tanık olmuştum. İşte şanslıyız. Leyla Edition olarak tanık oldum yani, yoksa 600RR bildiğimiz alet de. Yani geçen muhabbetine denk gelip şimdi sürebiliyor olmak benim için çok güzel oldu. Geri döndüğümde tekrar kayıttayız değil mi? Evet. Bu video çöpe gitsin istemem, çok 10 numara bir şey çünkü alet. Evet, uygun oturuş pozisyonunda da oturduk şöyle. Ya bildiğin yatıyorsun yani. Racing kullandık ama büyük CC Racing olarak 600RR ilk tecrübem. Baya baya full yatıyorsun abi buna. Yani gaz tepkisi XC6 gibi değil. Az önce onu sürdüğüm için onunla kıyas yapmış olayım. Yani çok az bir şey çevirmeniz büyük etkilere yol açıyor, öyle söyleyelim. Sese bak be. Evet. Pozisyon yorucu arkadaşlar. <laughs> Alıştıktan sonra güzel olur tabi ama bu aralar full Superlight'ın üzerinden inmediğim için Superlight'a kıyasen kalkıp hemen pat diye böyle bir oturuş pozisyonuna denk gelmek insanı daha fazla yorabiliyor.
Bunun incelemesini çekeceğim. İncelemesini çektiğimde teknik detaylarına girerim. Her zamanki gibi şimdi sadece sürüşe odaklanıyorum. Bu videonun altına gene teknik detaylarını yazarım. Oradan hani merak edenler görebilir ama kendim söylemek anlamında incelemesinde öyle bir şey yapacağım. Şimdilik ona gerek yok çünkü. 600 RR'ı bulmuşum. Bir de teknik detayına şimdilik girmesem de olur yani. Şöyle biz de geçebilir miyiz? Hemen kırmızıda geçmiş gibi olacağım ama ucundan geçmiş olduk, neyse. Az önce de çok bekledim ya orada, o yüzden şey yapmak istemedim. Ses 10 numara be. Aynalar falan gayet güzel. Şöyle yatalım birazcık, daha rahat kullanırız. Yavaş gideyim de hemen bitmesin ya. O kadar güzel motosiklet ki. Şunları bir geçelim. Motor dedim bu be. Hadi dayı be, ama yavaş geçtin. Şuradan ileriden döneceğim ya. Bu arada eldivenimin içi nokta nokta böyle plastiklerle dolu olduğu için elcikler de değiştirilmiş tabi. Bu yüzden elciyi böyle çok rahat yakalayamıyorum. Hani üstü pürüzlü falan olmayınca kaygan bir zemin gibi. Benim eldivenim değiştiğinden dolayı çok rahat bir pozisyonda değilim şu anda yani. O yüzden elim muhtemelen yoruldu. Yoksa sürüş pozisyonu olarak gayet alıştım yani. 3. dakikadan sonra 10 numara. Buradan dönüş var mı? Şuradan bir yerden dönelim. Şekli şemali 10 numara ya. Şuradan kaçayım ben. Yalnız gidonda falan böyle bir ağırlık var yani. Hani motosiklet kendi kendine sallanıyor resmen. Şöyle tünelin altında sesi vermesek olmazdı yani.
Yani makine böyle 10 numara bir şey olunca geriye ben böyle daha fazla gereksiz bilgilerle videoyu kaplamak istemiyorum. Biraz daha sürüşe odaklanmaya çalışıyorum. Çünkü böyle bir makineye inceleme çekmezsek olmaz yani. İncelemesinde de her şeyini anlatırız. Ama ilk izlenim olarak bayıldım ya. Burada videoda da sahibine teşekkür etmiş olalım. Sağ olsun hiç tanımazken böyle bir imkan sundu bize. Süper abi ya. Hakikaten süper. Üst devirler falan 10 numara zaten. Alet kopuyor ya. Hiç demem ama ben ne diyeyim hadi. Alet ne alet aga. Kontrolü falan gayet iyi alıyor. Şimdi gene viraj bilmişleri çıkar karşıma ama virajı iyi diyeceğim. Adam diyecek ki dizin yere değmiyordu. Nereden test ettiğinde konuşuyorsun. <laughs> Sürüşünden anlaşılıyor arkadaşlar. Şu düşük hızlarda bir sağ sol gidiyor. O ilginç geldi bana. Çok güzel be. Maşallah diyelim Leyla'ya. <laughs> Nazar değmesin. Birazdan benzinlikte göstereceğim sağını solunu hepinize. Hadi gençler gidin. Ulan göre göre hayret bir şey ya. Kendi motorum olsa veririm eline de neyse. Bak hala da yol vermiyor. Arkası çok fena yanlıyor yalnız. 40 yılda bir ilk izlenim çekersin. Bunda da böyle yavşaklara denk gelirsin işte. Aleti çekemiyor mudur nedir? Hadi lan yürüyün.
Şöyle aldığımız yere bırakalım. Şöyle bir dışarıdan göstereceğim arkadaşlar motoru. Gaziantep motosiklet tutkunları. Leyla demişler arkadaşlar bu motosiklete. Şurada gördüğünüz gibi insan diyorum işte, kız yüzü var. Şuradan itibaren saçları depoya savrulurmuş gibi. Böyle felaket bir tasarım var yani. 600 RR. Evet arkadaşlar, 600 RR ilk izlenimler bu şekildeydi. Arkadan görünümü de bu aletin. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Bunun incelesini de çekeriz inşallah.